İyi akşamlar. Kazanmak isteğiyle geldiğimiz bir maçta kendimizi de ona hazırladığımız halde maalesef beraberliğe razı değilken mağlup olarak ayrıldık. İlk yarı tamamen kötü bir oyun, yani vasat bir oyun. Hücum varyasyonları olmayan, pozisyonu olmayan, uyur gezer gibi oynadığımız bir ilk yarı oldu. İkinci yarı daha hareketliydik. Gol bulabilirdik, gol de yiyebilirdik. Ama maçın hakkı beraberlikti. Beraberlik zaten bize yetmeyen bir olaydı. Çünkü yukarıda olabilmek için kritik bir maçtı. Maalesef bu kritik maçları geçemiyoruz. Deplasmanda yine kazanamadık. Bırak kazanamayı, hiç olmayacak şekilde de bir mağlup olduk. Gayretimiz, niyetimiz düştüğü zaman şansımız da azalıyor. Bugün de öyle bir maç olduk. Konyaspor'da kritik bir dönemeçte sonunda bulduğu golleri de 3 puan aldı. Onları kutluyorum. Önce tribünde tepki olması normal. Bugünkü oyundan sağlıklı bir durum çıkmadığını görünce, yani kazansanız farklı olur, kaybetseniz farklı ama biz kazansak bile oyunumuzun iyi olmasını söylüyoruz. Çünkü oyunumuzu oturtmadan maç kazanmak, biz zor maç kazanıyoruz ama çok kolay maç veriyoruz. Özellikle deplasmanda bu kadar rahat yenilen bir takım yok. Hem yumuşak oynamamız hem rahat oynamamız bu sonuca getirebiliyor. Yani biz kendi sahamızda kazanırken bir sürü savaş veriyoruz. Kimle oynasak oynayalım ama deplasmanda kaybederken işte hiç beklenmeyen şekilde sonunda veya oyun içerisinde başında yediğimiz gollerle kaybediyoruz. Adı yok bunun yani. Koşacaksın, çalışacaksın, savaşacaksın. %100'ünü ki maçtan önce de bunu çok konuştuk. Herkes %100'ünü yapacak, elinden gelen gayreti gösterecek. O düşüncede, o sorumlulukta olduklarını biliyorum ama sanki sihirli bir değnek gibi bir ilk yarı var. Yani sahada durduğumuz zaman en azından niye duruyorum diye insan bir silkelenir. Öyle bir görüntümüz yoktu. İkinci yarı bu silkelenmeden de işte gol bulabildik belki. Sonunda da beklenmeyen bir şekilde gol yedik. Yani rakip seyircisini de arkasına almaya başladı. Çünkü bizim oyunumuz etkili olmadığı dönemde rakip de dirençli olmaya başlayınca daha coşkulu oynamaya çalıştı. Biz de o coşkuyu yaratamadık. Sakatlar fakat bunlar bizim için mazeret olamaz. Ne olursa olsun biz yine burada kazanmayı öne almıştık. Maalesef kaybettik. Seyircinin üzgün olmasını, tepkisini de doğal karşılamak lazım.